E, köye gelen bir yabancı Rodolfo, Kont.
Hı hı.
E, onunla e, hiçbir e, duygusal gelişme olmamasına rağmen Amina'nın böyle bir kıskançlığa giriyor e, Elvino.
Hı hı.
Ona ilgi gösterince Rodolfo.
O Kont'un geçmişteki kız arkadaşına mı benzetmiş Kont? Saçını okşamış belki.
Evet, evet. Çok benzetiyor, ilk gördüğü an çok etkileniyor zaten e, Amina'da.
Hı hı.
E, böyle aralarında küçük kıskançlıklar geçiyor.
Hı hı.
Zaten e, Bellini e, bu hikayede mutlu sonla bitiriyor e, oyunu.
Hı hı.
O, evet, aynen öyle.
Romantik operaların sahibi diye de bilinir, değil mi?
Yani Bellini e, döneminin e, dönemdaşları e, Donizetti'nin e, çok e, ötesinde Wagner'e ve Verdi'ye e, evet çok e, esin kaynağı olmuş bir e, kişidir.
Hı hı. Wagner, Verdi de örnek almış değil mi müziklerine? Hı hı.
Çünkü onda önemli olan e, sözün anlamı ve anlamı karakterle buluşturup bütün bunları dramatik bir ifadeyle müziğe yansıtmaktır esas amacı.
Güzel bir şey ve çok zor.
Evet, yani bu bağlamda e, bu eseri söylediğim için, yani Bellini olduğu için çok gerçekten ayrıca kendimi şanslı hissediyorum.
Sopranoların hayaliymiş zaten değil mi bu rolü oynamak?
Evet, yani özellikle koloratür sopranoların ayrıca bir hani e,
Hı hı.